Tamam daha ileri nereye gidiyorsun ya?
Da, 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 ses ses gelmedi. Ne?
Yok yok ses gelmiyor daha gelmiyor. Allah'ım ben ne olayım bundan şaşırttın.
Karanlık bir gece yol görünmüyor. Ay ay. Yürüyorum dikenlerin üstünde. Ay ay. Yürüyorum dikenlerin üstünde. Ay ay üstünde. Ay ay üstünde. Karaçalı bize aman vermiyor. Ay ay.
Ay kafam.
Karaçalı bize aman yol vermiyor. Ay ay. Yürüyorum dikenlerin üstünde. Ay ay üstünde. Ay ay üstünde. Benim ile yola gidenler hadi. Oy oy. Benim ile yola gidenler hadi. Ay ay. Geri dönsem
Ayağını tutuyorum Tatar değil mi?
tutarlar beni. Oy oy.
Kısa da kes ağzına sıçtım. Tatar işini kapat da.
Yürüyorum dikenlerin üstünde. Oy oy üstünde. Oy oy üstünde. Benim ile
Daha kayda geçmemişik ki oğlum. Çek.
yola gidenler hani. Oy oy. Geri dönsem tutarlar beni. Oy oy. Yürüyorum dikenlerin üstünde. Ay ay üstünde. Ay ay üstünde.
Bu telefonun çekişi daha benimkinden iyi.
Yeter bu, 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 bu kadar yeter ya.
Tamam yeter canım.